Mesane divertikülü diye bir hastalık var. Divertikül mesanenin yanında, dışında bir balonlaşma düşünün. Tekrar yeni bir mesane olmuş kadar bir ikinci mesane diye düşünün. Bu doğal bir şey değil. Bu hastanın, bu genç bir hasta, 40'lı yaşlarında mesane divertikülü ve mesane boynu yüksekliği vardı. Fakat çok enteresan, senelerdir bu gencecik adam kendine idrar yapamadığı için günde 4-5 kere sonda takıyor. Şimdi burada bunu vurgulamak istiyorum. Nörojen mesane tanısı alıyor bu hastaların birçoğu. Yanlış yere alıyorlar. Nörojen mesane değil bu hasta. Bu hastaya divertikülün tam mesane boynuna baskısı var ve bir de mesane boynu yüksek. Şimdi biz bugün ameliyat ettik bu hastayı. Divertikülünü çıkardık. Divertikül mesanenin tabanında ve çok büyük bir mesane kadar büyüklüğü vardı aşağı yukarı. Ve mesane boynunu ben rezeke ettim.
Tamam öyle kalsın o zaman. Yani böyle adam. Tamam.
Ve bundan sonra tak kullanmasına gerek kalmayacak.
Ya bunun üstü de bundan sonra.
Yani burada hep şunu vurgulamak istiyorum.
Nasıl?
Her nörojen mesane tanısı nörojen mesane değil. İnsanların birçoğu, hastalarımın birçoğu bunu gördüm. Boş yere tak kullanıyorlar.